Çocuklar, bugün geometrik şekilleri öğreneceğiz. Şimdi burada bazı şekilleri tahtaya çizdim. Bu şekilleri zaten etrafımızda görebiliriz. Birinci şeklimize bir bakalım. Buradaki şekil çocuklar, ilk önce bu şeklin kenar ve köşesini öğreneceğiz. Şimdi bu şeklimizi oluşturan şu çizgilere ben kenar diyorum. Burası bir kenar. Burası ikinci kenarım. Burası bir diğer kenarım. Burası da bir diğer kenarım. Şimdi sayalım bakalım kaç tane kenarı varmış. bir, iki, üç, dört tane kenarı var. Şimdi köşeye gelelim. İki tane kenarın birleştiği şu noktaya ben köşe diyorum. Bakın üstteki kenar ile yandaki bu kenarın birleştiği bu noktaya köşe diyoruz. Buradaki kenar ile şu alttaki kenarın birleştiği şu nokta, burası da köşedir. Buraya bakalım. Bu yandaki kenar ile bu alttaki kenarın birleştiği bu nokta da köşedir. Bu yandaki kenarla buradaki üstteki kenarın birleştiği şu noktada köşedir. Şimdi kenar ve köşelerini sayalım bakalım. Burası birinci kenar, ikinci kenar, üçüncü kenar, dördüncü kenar. Bu şeklin kaç tane kenarı varmış? Dört tane kenarı vardır. Köşelerine bakalım. bir, iki, üç, dört. Kaç tane köşesi var? Dört tane de köşesi var. Şimdi çocuklar bu şekiller bazı özelliklerine göre isimler alabilirler. Mesela daha önce kareyi duymuşsunuzdur. Kare bütün kenarları birbirine eşit olan dört tane kenarı, dört tane de köşesi olan şekilleri biz kare diyoruz. Yani karelerin dört tane kenarı vardır. Buradaki gibi dört tane köşesi vardır. Ve bütün kenarları da birbiriyle aynıdır. Yani birbirine eşittir. Diyelim ki buradaki kenar beş santimetre ise, buradaki kenar da beş santimetre ise, buradaki kenar da beş santimetre ise, burası da beş santimetre ise, bakın hepsi birbiriyle nedir? Bütün kenarlar birbiriyle aynı ölçüde çizilmiş. O zaman ben bu şeklime kare derim. Şimdi çocuklar dikdörtgenlerde karşılıklı karşılıklı olan iki kenar birbiriyle aynıdır. Yani üstteki uzun kenarla alttaki uzun kenar, yandaki kısa kenarla da buradaki kısa kenar birbirine eşittir. Dikdörtgende tekrar edelim. Karşılıklı kenarlar birbiriyle eşittir. Karede ise bütün kenarlar birbiriyle eşittir. Dört tane kenarı vardı. Dört kenarı da birbiriyle eşittir.
Şimdi buradaki şeklimize gelelim. Bakın burada üç tane kenar görüyoruz. bir, iki ve üç. Bu üç şekli, bu şeklin üç tane kenarı olduğuna göre bu şeklin kenar sayısı üç. Köşelerine bakalım. Birinci köşe, ikinci köşe ve üçüncü köşe. Kaç tane köşesi var? üç tane köşesi var. Bu şeklimizin adı da üçgendir. Üçgen. Üçgenlerin üç tane kenarı, üç tane de köşesi vardır. Üçgenlerin çocuklar bütün kenarları birbirine eşit olmak zorunda değil. Birbirinden farklı olabilir. Sadece iki tanesi aynı, bir tanesi farklı olabilir. Ya da bütün kenarları birbiriyle eşit olabilir. Farklı farklı üçgen çeşitleri var. Bunu daha sonraki sınıflarımız, sınıfa yıllarda göreceğiz bu üçgen çeşitlerini. Şimdi burada bir tane de daha şeklimiz var. Bu şeklimiz çocuklar, bakıyorum bu şeklimiz kenarı yok. Köşesi de yok. O zaman bu şeklimiz yuvarlak. Bu yuvarlak olan şeklimize ben daire diyorum. Unutmayalım, dairenin kenar ve köşesi yoktur. Ee, şimdi bir de çember var çocuklar. Daire ile çember birbirine çok karıştırılır. Ee, çemberle dairenin tek farkını söyleyeyim ben size. Simidi hatırlayın. Simit nasıldır? Kolumuza takarız böyle, takabiliriz değil mi? Bilezik mesela. Ee, sadece şu dış çerçevesi var. İçi boş değil mi? Ben buna çember diyorum. Dairede ise bu dairenin içi doludur. Birazdan size bu şekillerle ilgili kağıtlardan kestiğim şekilleri göstereceğim. O zaman daire ile çemberin ortak ya da farklı yanlarını daha iyi anlayabileceksiniz. Tekrar edelim şöyle bir. Karede dört kenarı var, dört köşesi var ve tüm kenarları birbiriyle eşittir. Dikdörtgende ise dört kenarı, dört köşesi var. Sadece karşılıklı olan kenarlar birbiriyle eşittir. Ve dikdörtgende iki tane uzun kenar, iki tane de kısa kenar vardır. Üçgende ise üç tane kenar ve üç tane köşe vardır. Dairede ise çocuklar kenar ve köşe yoktur. Çemberde de aynı şekilde onlar yuvarlaktır. Kenar ve köşeleri yoktur.